Ben İsmet'ten
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, Agam'ın arkadaşı Mert, yani Agam'ın abisiyle PES oynuyoruz arkadaşlar. E, hemen hızlıca başlayalım. Arkadaşlar maça...
Emirhan.
Efendim.
Benim bütün takım full yukarı bakıyor.
Benim de aynı şekilde. Arkadaşlar f- takım full yukarı bakıyormuş. Mert şeyini açabilirsin. Mikrofonu aç, sıkıntı yok. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin.
Well, a very good evening to you wherever you are.
Tamam bekle bekle.
Şimdi bir dakika.
I do hope that you can join
Hello,
Oyunu benim
me in
everybody, and
durdurmam lazım.
appreciating this truly
welcome to today's match.
Çünkü full oyun seslerini kısacağım.
beautiful evening. A night that is absolutely ideal for a game of football.
Yoksa benim sesim gelmiyor. Bir dakika.
The scenes here really
Tamam tamam.
Ses.
are something, a beautiful...
Hey.
Bir dakika hepsini.
Hey. Sesini kıs, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Tamam be.
Tamam. Başlayalım Mert. Başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar ve maça başladık. Bellingham, Van Dijk, Grimaldo. Lan yetiş ona, yetiş ona, yetiş ona. Oo, helalsin. Helal mi? Helal mi? Helal değilsin. Haramsın.
Ben video çek. Hayır yanlış yere. Aa, tamam tamam.
Kim, kim çekiyor?
Yanlış yere degaj attım da son anda kurtardım.
Lewandowski gol! Lewandowski! Robert Lewandowski gol! Robert Lewandowski! Kafa golü!
Emirhan abim gol sevinciyle çok bağırıyor.
Aa, gol sevinci yapacağım. <laughs> Evet. bir sıfır öndeyiz. Mert karşısında. Oh. Çok yanlış yer. Kylian Mbappe. Ama Van Dijk tutuyor. Bellingham. Messi. Messi. Oh, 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 oh. Van Dijk. Van Dijk son anda. Van Dijk. Grimaldo uzaklaştırdı.
Değil. Senin Van Dijk'ından daha iyi ya Van Dijk.
Bunun Van Dijk değişik.
O Musiala'ya çok güzel bir pas. Musiala ortasını açtı. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Abi sanki eşit değil kadrolar.
Oo, Messi'ye mükemmel bir pas. Van Dijk. Van Dijk arkasında. Van Dijk arkasında Upamecano defans.
Var ya.
Bellingham. Bellingham Mbappe pas. Tamamdır. Tamamdır beyler. İyiyiz, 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 iyiyiz.
Abi benim çok güzel. Ya benim mal mı bu adamlar?
Musiala. Musiala. Kaydı ama bir şey yok. Topa müdahale abi.
Topa müdahale oğlum zaten.
Mbappe! Mbappe gol! Mbappe iki sıfır. Mbappe! Arkadaşlar Mbappe ile ikinci golümüzü atıyoruz. Mbappe! Mbappe!
İyi tutmam lazım acilen ya.
Mbappe mükemmel bir gol. İlk önce direkten döndü, ikinci de attı. Hoca, hocam, hocam. Büyük müdahale var.
Çalım atmayı biliyor musun?
Yani çok bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben çalım atmayı bilmiyorum. Söylerseniz sevinirim abi. Ve evet yedik. Kaleciyi açamadım. Kaleciyi açmayı unuttum. Arkadaşlar kaleciyi açsam bu golü ben yemezdim bu arada.
Sevincine gerek yok kanka ya, saygı.
Doğru, doğru. Arkadaş doğru söylüyor arkadaşlar.
Yani boşuna zamandan da gidiyor yani.
Evet, Messi Messi vuramadı. Messi Messi vuramadı.
Emir, bende sarı bir tane top var, getireyim mi?
Olmadı. Oldu da arkadaşlar. Faul yaptım. Şimdi Bellingham. Bellingham değil, Messi. Messi Musiala'ya. Musiala'dan Lewandowski'ye. Lewandowski pasını verdi. Neymar üçüncü gol. Neymar. Neymar arkadaşlar üçüncü golümüzü atıyoruz. Evet arkadaşlar üç bir şu an arkadaşımı yeniyorum mükemmel bir şekilde.
on beş dakika yaptın değil mi maçı?
Ne yaptın Mert?
Maçı on beş dakika mı yaptı? Hayır hayır.
Hayır hayır bu arada altı dakika.
Niye öyle? on beş dakika yapmıyor.
Lewandowski vuramadı. Vursa atardı da şimdi kıydım sana dostum. Oo, biraz sert müdahale ya sanki. Ama arkadaşlar sıkıntı yok. Yeniyor muyum? Yeniyorum. Şu an Messi Messi ortaya verdi. Mbappe vuramadı Upamecano. Messi. Musiala. Musiala ortasını açtı. Leo! Ayaksız. Ayaksız.
Abi maçı abone olacağım.
What the hell? Benden mi çıktı birader? Neyse tamam, bitti. İlk yarı bitti.
Evet, tamam oldu. Sahnede öyle buluyorlar ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı üç bir. Mert'i yeniyorum. Mert G G oldu.
Gel hadi hemen başlayalım istiyorsan.
Mert abi sen beni yenmek. Evet arkadaşlar başlıyoruz ani ataklarla.
Bakın arkadaşlar, Mert güzel oynuyor. Ama benim oynayış şeklim ve tarzım benim takımıma göre iyi. Mesela Mert'i uzaktan denemiyorum. Denesem. Vur lan. Ah. Arkadaşlar zaten oradan denemeye gerek yoktu. Oradan olmazdı. Ya olurdu da arkadaşlar şimdi biraz zor yani.
Ben adama video.
Bize
Bir tane adam yapmış.
güzel bir adam lazım.
Ben ona video yapayım koyuyor.
Neymar kaçtı araya. Marquinhos. Marquinhos. Çok güzel paslar. Zikzak yapıyoruz. Ortaya açtı. Lewandowski dört bir. dört bir. Arkadaşlar arkadaşım şu an dört bir. Du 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 yapıyorum. Mert arkadaşım ne oldu? Ee, ses yok.
Ya. Ya oğlum ya.
Ee,
Kaç ya. Sen boşuna kanka ya.
hop Mbappe. Mbappe. Adamsın Mbappe. Mbappe koştu Mbappe. Mbappe. Oyun kastı. Ortasını açtı. Olmadı. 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 Oyun, oyunu kastırdı. Şerefsiz. Mbappe. Vini. Vini. Net gol yedik. Vini. Açıl kaleci. Ya Neuer. Yes yer yaptın. Abi gol yedik ya. Of. Oy oy. Ama Neuer şimdi top senin üstüne geliyor. Bunu yememen lazım senin. Bir, bir o da var yani. Aga. Courtois'yı koysaydın keşke ya. Arkadaşlar Courtois'yı koymayı biraz unuttum. Yani biraz uykum var bu aralar. Şimdi Mbappe, Marquinhos. Mbappe Neymar'a gelmedi. Mbappe adamın Mbappe'si. Neymar! Neuer, Neuer, Neuer. Gol yeme bak sakın, yes yer olursun kanka. Şimdi ya abi çok güzel ataklar yapıyor Mert Lyrox. Evet.
Saklan ya.
Mbappe, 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 Mbappe. Ah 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 ah. Abi o dudak uçuklatan ortasını açmayacaktım ya. Açtım diye dışarı gitti abi top. Has mesaj geldi. Şimdi onu iki saat sansürlemem gerek.
Nasıl ya?
Hayır hayır kaleciye ver, kaleciye ver ha. Tamam. Neymar kafaya çıktı mı çıktı ama Bellingham o arada. Yok. Alo indi. Kilo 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 indi. Alo beli beli beli. Ya oğlum Messi koşmuyor ya. Messi çok kötü ya. Bu kadroyu kime satsam acaba?
Son anda Upamecano akıllı düşündü ve oh.
Nereye salıyorsun Allah aşkına? Lan niye atıyorsun, sen nereye salıyorsun?
Oh, Mbappe! Koş Mbappe! Oğlum ortaya geçin, ortaya salak herifler, ortaya geçin. Ortaya geç, ortaya. Ya. Ya. Ortaya. Ve maç bitti. dört iki. Emir Alp sapladı geçti arkadaşlar. Sapladı geçti. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.